Ailede verilecek din eğitiminin insanoğlu için son derece önemli olduğunu söyleyebiliriz. Maalesef ülkemizde örgün din eğitiminde bir geç kalınmışlık söz konusu. Konuşma çağı artık bir dine adımını atmaya başladığı çağdır. Küçük yaşta insanlar almış oldukları terbiyeden, eğitimden hayatları boyunca etkilenmiş olurlar. İbadet mekanlarına, oradaki manevi havayı yaşasınlar, hissetsinler diye beraberimizde götürmeliyiz. Önce kendimiz yaşamalıyız. Daha sonra çocuklarımıza kendi yaşadıklarımızı, kendi tatbik ettiklerimizi anlatmamız gerekir ki çocuk çok dikkatle izlemektedir bizi. Ailede verilecek din eğitiminin insanoğlu için son derece önemli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü insanoğlu mutlaka bir şekilde yönlendirilmeye muhtaç bir varlık. Yaratılıştan getirdiği bir takım kabiliyetleri var. Ama bunların işlenmesi gerekiyor. Ve bu hususta da en önemli katkıyı ona anne baba sunuyor. Bizim şöyle bir genel olarak kültürümüzde bilinen, tanınan, duyulan bir fıtrat hadisi dediğimiz, sevgili Peygamberimizin insanoğlunun potansiyel olarak içinde taşıyarak dünyaya geldiği bir inanca, inanmaya hazır hali var. Buna biz fıtrat hali diyoruz. Yani Yüce Rabbimizin her bir insan evladını yaratıcısına inanabilmeye hazır halde dünyaya getirdiğinden bahseden bir hadisi şeriftir fıtrat hadisi. Orada bu şekilde dünyaya gelen bir çocuğun mutlaka ailesinden etkilenerek bir dine yöneldiğini ifade buyuruyor Peygamberimiz. Bu sebeple bu ailenin etkisini bariz bir şekilde gördüğümüz bu hakikat mutlaka anne babanın çocukla ilgilenmesi gerektiğini ortaya koyan çok önemli bir bilgidir bizim için. Bir de biliyoruz ki küçük yaşta insanlar almış oldukları terbiyeden, eğitimden hayatları boyunca etkilenmiş olurlar. Bu ağaç yaşken eğilir atasözümüzde olduğu gibi mutlaka küçük yaştan itibaren ona bu eğitimi başlatmak gerektiğinde kendisini ortaya koyar bir başka şekilde. Bir de şurası bir hakikat ki maalesef ülkemizde örgün din eğitiminde bir geç kalınmışlık söz konusu.
O da şu: çocuklar dini bilgilere, din kültürü ahlak bilgisi dersine ilkokulun 4. sınıfında ancak muhatap olabiliyorlar. Halbuki konuşma çağı başladıktan sonra bir çocuğun ilkokulda 4. sınıfta din kültürü ahlak bilgisi dersiyle muhatap olacağı zaman arasında ciddi bir dönem söz konusudur. Bu zaman diliminde bir çocuğu dini bilgilerden mahrum bırakmak son derece sonuçları olumsuz olan bir husustur. Onun için bizim bu din eğitimini ailede başlatmamız, ailede anne babanın eliyle vermemiz en doğru olandır. Bu sebeple ailede verilecek din eğitiminin önemi hakikaten inkar edilemez bir gerçektir. Konunun dini bakımdan önemiyle beraber bizzat eğitim açısından da önem taşıdığını söyleyebiliriz. Çünkü yapılan araştırmalarda bir çocuğun karakterinin 3'te 2'lik gibi önemli bir bölümünün 2 ila 6 yaşları arasında oluştuğu belirlenmiştir. Dolayısıyla bu zaman dilimi de onun ailesinde geçirdiği zaman dilimidir. Karakterin şekillenebilir bir özellik taşıdığından yola çıkarsak, mutlaka iyi yönde yönlendirilmesi, şekillendirilmesi ancak eğitimle gerçekleşir ve anne babaların bu dönemi asla ıskalamamaları ve gerektiği şekilde sağlam, tutarlı, yeterli, doyurucu bir şekilde çocuklarına din eğitimini bizzat kendileri vermeleri gerekir. Ailede verilecek din eğitiminin uyulması gereken, dikkat edilmesi gereken birinci ilkesi mutlaka ailede başlanmasıdır. Yani bunu başka bir müesseseye, kuruma, kişiye devretmeden anne baba bizzat kendisi yapmalıdır. Dedelerin, büyük annelerin torunlarını çok sevdiklerini biliyoruz. Ancak onlardan önce bu görev anne babanın görevidir. Sevgili Peygamberimizin bu konuda bir hadisi şerifi var. Bir çocuğa güzel isim verilmesi, terbiyesinin güzelce yapılması, yerine getirilmesi, onun anne babası üzerindeki haklarından birisidir buyurur sevgili Peygamberimiz. Bu aynı zamanda dini bir vecibedir ve Yüce Rabbimiz Tahrim Suresinin 6. ayetinde ey iman edenler, Hem kendinizi hem de aile efradınızı, fertlerinizi, bireylerinizi yakıtı insanlar ve taşlar olacak cehennem ateşinden koruyunuz buyurmaktadır Rabbimiz. Burada emir öncelikle aile reisi olarak erkeğe, eşine, yani anne babayadır. Onları muhatap almaktadır aile fertlerini koruma hususunda. O halde aile başta anne baba olmak üzere bu hususta en büyük sorumluluğu taşımaktadır. Bunu asla göz ardı etmememiz gerekir. İkinci olarak eğitime konuşma çağından itibaren başlayabileceğimizi eğitimciler ifade ettikleri gibi yine sevgili Peygamberimizin bir uygulaması var. O da çocuk konuşmaya başlayınca ona Allah'ın ismini, kelime-i tevhidi öğretmemiz hususunda tavsiyesidir. Her ne kadar çocuk bu ismin kendisi için ne mana taşıdığını idrak edecek bir kapasiteye, bir bilgi birikimine sahip değilse de ona bu sözleri öğretmemizin onun açısından son derece önemli olduğunu unutmamalıyız. Çünkü fıtrat hadisi olarak bilinen ve bir çocuğun dünyaya gelirken içinde bir yaratıcının varlığına inanıyor, inanmaya hazır bir şekilde dünyaya gelmesinden bahseden bu fıtrat hadisinde dikkat çekici bir nokta var. Çocuğun bu fıtrat hali konuşma çağına kadar devam eder buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Sonra devam ediyor hadisine. Daha sonra anne babası onu Yahudi, Hristiyan veya müşrik yapar. Eğer anne babası Müslüman iseler çocuk da Müslüman olur buyurulmaktadır hadisi şerifte. O halde konuşma çağı artık bir dine adımını atmaya başladığı çağdır. Halbuki konuşma çağının biz öyle her şeyi çok rahatlıkla düşünerek ifade eden bir dönem olmadığını biliyoruz. Peki neden önemlidir? Allah ismiyle tanışması, onu tekrarlaması, bir süre sonra etrafındaki varlıkların mahiyetini anne babasından sorduğunda işte bunu Allah böyle güzel yarattı sözü çocuk için yeterli bir cevap olmaktadır. Neden? Çünkü onu daha konuşmaya başladıktan itibaren zaten biliyor ve telaffuz ediyor idi.
Bu bakımdan konuşma çağını da mutlaka anne babanın önemsemesi gerekir. Üçüncü olarak her bir çocuğa Allah Teala yaratılıştan kendisine inanabilme kabiliyetini verdiği gibi onu belli bir sürede sorumlu tutmamak suretiyle adeta çocuklara bir müsamaha ile davranma söz konusudur. Yani büyüklerin yapmış olduğu hatalar çocukların yapmış oldukları takdirde aynı sonucu doğurmuyor. Dolayısıyla Allah'ın tanımış olduğu bu serbestliğe, bu müsamahaya biz mükellefiyet çağının dışında kalan bir zaman dilimi olarak bakıyoruz. Ergenlik ile birlikte sorumluluk çağı başlar. Ondan önceki dönem çocukluk döneminde böyle bir sorumluluk söz konusu değildir. O halde bazı sözlerinden, sorularından dolayı çocuklar herhangi bir günaha girmezler. Onların Allah Teala tarafından kendilerine tanınan bu haklarını, bu serbestliği onlardan esirgememek gerekir. Bir de mutlaka onun gönlüne hitap eden bir ifade tarzıyla konuşmak lazım. Ki biz bunun örneklerini Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin çocuklarına hitaplarında görüyoruz. Her birinde ya büneyye ifadesi vardır ve karşılığı yavrucuğum, oğulcuğum anlamına gelen şefkat ve benimseme ifadesidir. Bu ifadelerle hitap etmeliyiz çocuklara. Zaman zaman onları ibadet mekanlarına, oradaki manevi havayı yaşasınlar, hissetsinler diye beraberimizde götürmeliyiz. Bu manada asla göz ardı etmememiz gereken bir husus da şudur. Küçük yaştan itibaren mabetlere alıştırılmamış olan çocuklar maalesef sonraki zamanlarda oraya girme konusunda tereddüt yaşamaktadırlar. O sebeple bunu küçük yaştan itibaren mutlaka o manevi havayı hissedebilmesi için anne baba gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve son olarak çok önemli bir konu, çocuğa örnek olma hususunda anne babaların üzerine nasıl bir vazife düşüyorsa söylediklerini de kendisi bizzat yaşayan birisi olmasını Çok önemsiyor bu hususta eğitimciler. Çünkü bir Kur'an-ı Kerim ayeti olarak ey müminler, niçin yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz diye Yüce Rabbimiz tarafından bir uyarı var. Önce kendimiz yaşamalıyız. Daha sonra çocuklarımıza kendi yaşadıklarımızı, kendi tatbik ettiklerimizi anlatmamız gerekir ki çocuk çok dikkatle izlemektedir bizi. Sözümüzle fiillerimiz birbiriyle tutarlı olmalıdır. Bu da çocukların eğitiminde ve özellikle din eğitiminde çok önemli bir yer tutmaktadır.